İzzet bu kepçe lafından etkilenmiş olacak ki odasına gidip aynaya baktı. Ayna ayna dedi. Söyle bana, benim kulaklarım çok mu büyük? Ayna güldü. Böyle olunca aynadaki İzzet de güldü. Sonra kendisiyle barıştı ve işinin başına döndü. İşinin başına en iyi şekilde döndü. Oo!
Babam nerede?
İçeride. Ne oluyor ya?
Özgü? Ne oldu? Ne oldu oğlum?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت،
Güneş köreldiğinde,
وإذا النجوم انكدرت،
yıldızlar söndüğünde,
وإذا الجبال سيرت،
dağlar yürütüldüğünde
وإذا العشار عطلت،
ve kıymetli mallar terk edildiğinde,
وإذا الوحوش حشرت،
vahşi hayvanlar bir araya getirildiğinde
وإذا البحار سجرت،
ve denizler kaynatıldığında,
وإذا النفوس زوجت،
nefsler eşleştirildiğinde
وإذا الموءودات سئلت بأي ذنب قتلت،
ve diri diri gömülen kız çocuğunun suçu neydi diye sorulduğunda
وإذا الصحف نشرت، وإذا السماء كشطت،
ve sayfalar ve gökyüzünün perdeleri açıldığında
وإذا الجحيم سعرت وإذا الجنات أزلفت.
Cehennem kızıştırılıp cennet yakınlaştığında
علمت نفس ما أحضرت.
her can bilir ne yapıp ne getirdiğini.
350 lira para. Ödenmemiş bir elektrik faturası. Bir sakız. Bir adet de kurşun.
Nedir bunlar?
Bunlar Doğan'ın cebinden çıkanlar. Parayı bir fakire vereceğiz. Faturayı ödeyeceğiz. Kurşun da bende kalacak. İşte hoca, senin barışın bu.
Benim sevdiğimin şirin sözleri büyüdü sinemde, ne dağlar oldu. Karınca yükünü fil çekmez iken, azdı zaman azdı, ne çağlar oldu. Azdı zaman azdı, ne çağlar oldu. Ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, ne çağlar oldu. Ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, ne çağlar oldu.
Talip gelmez oldu pir nefesine, elin alıp gitmez oldu yasına. Dağlar sindi tepeler gölgesine, büyüdü tepeler ne dağlar oldu. Büyüdü tepeler ne dağlar oldu. Ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, ne dağlar oldu. Gönül turnam uçtu gitti gönülden, bülbül vazgeçer mi gonca gülünden? Abdal pir sultanım çarkın elinden, dideler yaş döktü kan ağlar oldu.
Birileri kurtarsın diye bizi alnımızı eskittik secdelerde. Dualarla gidermek istedik günahlarımızın kefaretini. Kaç ömür yitirdik bu umarın peşinde. Bitmiyor içimizde infilak eden nefret. Rabbim kötülük neden bu kadar cazip? Nedir intikamı bu kadar çekici kılan? Nedir her seferinde barışçıyı ele güne mahcup eden? Yüreğinin ta içinden her şey kardeşçe olsun diyene bu zulüm neden?
Ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır.